Gözlerim boşlukta sabit, gözlerim ta uzaklarda.
Adıyaman Belediyesi ve Adıyaman Genç İmam Hatipliler Platformu AGİP'in katkılarıyla Taner Yüncüoğlu ve ekibi Adıyaman'a geliyor.
Bu hayat lezzet verdi bana, seninle dopdolu bütün hislerim.
İmam Hatipliler Buluşuyor gecesine iştirak edecek olan Taner Yüncüoğlu, 2 Haziran Salı akşamı saat 20'de sevenleriyle buluşuyor.
Bir yudumcuk nasip olur belki de, seni bir ömür boyu saklarım yüreğimde.
Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı Adıyaman Bölge Müdürlüğü Konferans Salonu'nda düzenlenecek olan bu dev konsere tüm halkımız davetli olup bayanlara yer ayrılmıştır. İmam Hatiplilerin buluşacağı bu gecede sizleri de aramızda görmekten onur duyarız.
Bana bir kucak dua bana, birkaç damla gözyaşı, birkaç damla gözyaşı, bir avuç mısra sana, bir avuç mısra sana.